Değerli atletizm severler, Türkiye atletizm tarihinin önemli performanslarını özetlediğimiz Türkiye yüz listesinde dördüncü bölüme geldik. Bu bölümde sizlere yetmiş numaradan altmış bir numaraya kadar olan performansları özetlemeye çalışacağım. Daha önceki bölümlerimizde de hatırlatmıştım. Bir kere daha altını çizmekte fayda var. Zaman zaman karışıklıklar olabiliyor çünkü. Bu liste, e, Türkiye'nin en iyi yüz sporcusunu, yüz atletini, e, özetlemiyor. Bu liste bir performans listesi, yani performans odaklı bir liste. Bazı atletlerin üç dört performansı olabilir ya da bu listede hiç performansı olmayan çok büyük atletler de olabilir. Bunun altını bir kere daha çizmek isterim. Yanlış anlaşılıyor çünkü. Bu liste bir tüm zamanların en iyi atletleri listesi değil. O başka bir sıralamanın konusu olabilir ancak. Bugünkü listemizin ilk sırasında, yani yetmiş numarada bin dokuz yüz otuz dokuz yılından bir performans var. Muzaffer Baloğlu. Baloğlu daha önce de seksen altı numarada listemizde bir başka performansıyla yer almıştı. Bu kez aslında tek bir yarış değil, bir dubleyle, e, listemize konuk oluyor unutulmaz sprinter. E, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Atina'daki Balkan Şampiyonası'nda yaptığı yüz iki yüz dublesiyle listemizde. Çünkü Balkan Şampiyonası'nda yapılan bu duble bin dokuz yüz otuz dokuzdan iki bin on dörde kadar Türkiye tarihindeki tek sprint dublesiydi. Ancak Ramil Guliyev iki bin on dörtte buna ortak olabildi. E, dereceleri çok iyi değildi aslında Muzaffer Baloğlu'nun. on bir beşle yüz metreyi, yirmi üç netle iki yüz metreyi kazandı. E, aslında kariyerinde on sekiz ve yirmi iki beş olan bir, e, atlet ama tabii ki gerçekleştirdiği başarı itibariyle bu listede yer alıyor Muzaffer Baloğlu. E, Klink ve Stefanovic'in iki Yugoslav atletin önünde yarışı tamamlamıştı ki Ferdinand Klink o dönemin önemli Yugoslav atletlerinden biri, ikinci olmuştu. E, birkaç yıl sonra zaten İkinci Dünya Savaşı'nda cephede hayatını kaybedecekti Ferdinand Klink. Evet, Muzaffer Baloğlu yetmiş numarada. altmış dokuz numaraya geçiyoruz. otuz dokuzdan daha da eskiye gideceğiz. Bizim listemizdeki, e, tarih olarak en eski grafiklerden biri. Aradan neredeyse yüz yıl geçmesine rağmen hala çok değerli bir performansı olduğunu düşünüyorum bunun. Ömer Besim Koşalay'ın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'da koştuğu, e, bir elli dokuz altılık sekiz yüz metre Türkiye rekoru. Neden önemli?
Bu derece, e, Ömer Besim'in sekiz yüzde üst üste kırdığı altıncı Türkiye rekoruydu. Ama ilk kez, e, Kadıköy'deki bu yarışta ilk kez iki dakikanın altında bir koşu yapılmıştı Türkiye'de. sekiz Haziran tarihinde, sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi sekiz. O koşullarda tabii iki dakikanın altı çok çok, e, önemli bir performans. Bu derece ancak bin dokuz yüz otuz sekizde egale edilebildi. on iki yıl sonra Rıza Maksut tarafından bin dokuz yüz kırkta kırılabildi. Yani o dönemin koşullarında, e, çok daha rahatlıkla geçilebilmesi gerekirken yıllar ilerledikçe tam on iki yıl Türkiye rekoru olarak kalmıştı. Uzun yıllarda ilk onda kaldı Türkiye performans listesinde. Bugün adına bir cross yarışı yapılan Ömer Besim Koşalay. altmış sekiz numara için iki binli yıllara geri dönüyoruz. iki bin yedi yılında Bulgaristan'ın başkenti Sofya'daki Balkan Şampiyonası'nda Özge Gürler'in koştuğu elli altı otuz üçlük dört yüz metre engelli Türkiye rekoru var listemizin bu basamağında. Özge, e, birkaç yıldır, iki binli yılların başından itibaren, junior kariyerinden itibaren çok başarılı bir, istikrarlı bir grafiği vardı ve rekora adım adım yaklaşıyordu ama sonuçta elli altı otuz üç ile kırdığı rekor, e, tam yirmi yıllık bir rekordu. Semra Aksu'nun, e, Lazkiye'deki Akdeniz oyunlarından kalma rekorunu yirmi yıl sonra iki bin yedi yılında kırmayı başarmıştı Özge. O yarışta aslında tasnif dışı yarıştı. Yani Balkan Şampiyonası'nda madalya almadı. E, elli beş doksan dört o gün altın madalyayı kazanmıştı Balkan Şampiyonası'nda Yunan atlet. E, elli altı otuz üç ile Özge Gürler tasnif dışı yarıştı. E, klasmana girmedi. Bu yarışta kırdığı rekorla yirmi yıl sonra yenilediği dört yüz metre engelli Türkiye rekoruyla listemizde yer alıyor. altmış yedi numarada yine bir Türkiye rekoru var. Yakın bir tarihten iki bin on iki yılından Hüseyin Atıcı'nın kırdığı Türkiye rekoru. Üst üste beşinci Türkiye rekoruydu bu Hüseyin Atıcı'nın. Ee, ama yirmi metre üzerindeki ilk atıştı Türkiye tarihinde. Aslında ondan bir ay sonra listemizdeki yirmi otuzluk dereceyi yirmi kırk ikiye de yükseltti ama o tabii biraz daha bekleniyordu artık. yirmi metre barajını ilk geçtiği derece çok daha simgesel bir anlama sahip. O yüzden bu dereceyi aldık. E, yirmi otuz Bursa'daki Nurullah İvak Atmalar Şampiyonası'nda yapmıştı Hüseyin Atıcı bu dereceyi. Türkiye rekorunu on dokuz yirmi beşten yirmi otuza yükseltmişti. Yani bir metreden fazla geliştirmişti bu performansıyla Hüseyin Atıcı. E, o sezon kariyerinin en parlak yılıydı. Hemen o rekoru kırdıktan sonra gittiği Avrupa Şampiyonası'nda Helsinki'de madalyayı kaçırdı Hüseyin. Dördüncü oldu. O yıl ve ertesi yıl en parlak sezonuydu. Daha sonra yavaş yavaş inişe geçti ama rekoru hala duruyor bu arada. yirmi kırk ikilik Türkiye rekoru hala listede yer alıyor Hüseyin Atıcı'nın.
altmış altı numarada yine simgesel anlamı çok yüksek olan bir derece var. Gürkan Çevik'in bin dokuz yüz altmış üç yılında kırdığı dört yüz metre Türkiye rekoru. Bu rekor tam otuz iki yıl listede kaldı, e, kırılamadı. E, bu anlamda sanıyorum Türkiye atletizm tarihinde en uzun süre kırılamayan rekorlardan biri. otuz iki yıl sonra Bülent Eren bin dokuz yüz doksan beşte kırabilmişti Gürkan Çevik'in derecesini. Aslında tabii kırk yedi altılık bu performans manuel bir derece olduğu için e, elektronik zamana geçildikten sonra bin dokuz yüz seksenden sonra elektronik zamandaki kırk sekiz saniye kırk yedi sonundaki dereceler Türkiye rekoru olarak, e, tescil edildi. Ama, e, kırk yedi altı ile kıyaslandığında onlar tabii daha kötü dereceler. Sadece elektronik olduğu için, e, tescil edilmişti. Reel anlamda Gürkan Çevik'in rekorunun kırılması bin dokuz yüz seksen değil bin dokuz yüz doksan beş. Dolayısıyla otuz iki yıl listede kaldı. İspanya-Türkiye arasındaki ikili maçta Madrid'de yapmıştı bu rekoru Gürkan Çevik. bin dokuz yüz altmış bir yılında kırk dokuz bir olan en iyisini iki yıl sonra kırk yedi altıya indirmeyi başardı ki o yıl dünya listesinde de ilk yüze girmişti bu performans. Şimdi ilk yüz size biraz, e, anlamsız gibi gelebilir ama o dönemlerde ilk yüze yaklaşabilen pek Türk sporcusu yoktu. Özellikle de dört yüz metre gibi Türk atletlerin hiç olmadığı bir branşta. altmış beş numarada Burcu Ayhan'ın Ostrava'da Avrupa U yirmi üç Şampiyonası'nda kazandığı bronz madalya ve bu madalyayı kazanırken gerçekleştirdiği Türkiye rekoru var. İnanılmaz bir yarışmaydı. Ben de yine daha önce Nimet'in yayınında olduğu gibi bu yarışta da Eurosport mikrofonundaydım. Yarışı canlı anlattım. İlk altı sıranın en iyisini gerçekleştirdiği şampiyona rekoru, ülke rekoru ya da personal best yaptığı müthiş yarışmada Burcu Ayhan bir doksan dört ile Türkiye rekorunu kırarken Avrupa üçüncüsü oldu U yirmi üçte ve bronz madalya aldı. Aslında Estera Petre bir doksan sekiz ile yarışı kazanmıştı ki onun da antrenörü o dönemde Kemal Güner'di. Tam altı santim üzerine eklemişti o gün kendi en iyisinin. bir doksan iki olan en iyisini yarışmada bir doksan sekize çıkarmıştı. Ardında Oksana Okuneva ve Burcu Ayhan bir doksan dört ile sıralandılar. Burcu bir doksan ikide üçüncü hakkında geçebildiği için atlayış farkıyla, e, yarışmayı üçüncü tamamlamıştı. İnanılmaz bir finaldi hakikaten ve bu performansla listemizde altmış beş numarada Burcu Ayhan. altmış dört numarada yine kişisel olarak çok yakından, e, tanıklık ettiğim bir performans var. İzmir Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Süper Lig yarışmasında Fatih Avan'ın gerçekleştirdiği ve hala listede olan cirit atma Türkiye rekoru seksen beş altmış atmıştı o gün Fatih Avan. Ben de tam atış pozisyonunun kenarında yere yatmış biçimde, e, fotoğraf çekiyordum. Fatih Avan ciriti elinden bıraktıktan sonra hep birlikte kafamızı çevirdik ve atışın düştüğü yere indiğinde, e, bu bir rekor diye bağırdığımı hatırlıyorum. Çok büyük ihtimalle rekor diye bağırdım ve on saniye sonra karşıdan ölçüm geldi. seksen beş altmış ölçüldü. seksen dört yetmiş dokuzdu daha önceki Türkiye rekoru, yine ona ait. Üst üste sekizinci Türkiye rekorunu kırmıştı o gün. seksen beş altmışla dediğim gibi hala Türkiye listesinde bir numarada. iki bin on ikide ki olimpiyat yılıydı o yıl. Olimpiyat yılı olan iki bin on ikide dünya listesinde de yılı yedinci sırada tamamlamıştı Fatih Avan. altmış üç numarada unutulmaz bir Türkiye rekoru var yine. Murat Ayaydın salonda gerçekleştirdiği bir rekor ama açık havayı da geride bırakmıştı. Aşkın Tuna'nın bin dokuz yüz altmış yedi yılından kalma mitsel Türkiye rekoru, üç adımdaki on altı metrenin üzerindeki ilk derece olan Türkiye rekorunu geride bıraktığı performans Murat Ayaydın'ın altmış yediden doksan bire tam yirmi dört yıl sonra ilk kez bu dereceyi yakalamıştı. Balkan Salonu'nun, e, denemesi olan bir yarışmaydı bin dokuz yüz doksan birde Atina'da Barış ve Dostluk Salonu'nda on altı sıfır beş atladı o gün. E, Tantanozis'in ardından ikinci oldu Murat Ayaydın ama on altı sıfır beş ile Aşkın Tuna'nın on altı sıfır birine dört santim ekledi ki daha sonra hemen birkaç ay sonra Haziran'da açık hava rekorunu da on altı on iki ile güncelleyecekti Murat Ayaydın. Müthiş bir sezon geçirdi. O dönem o kadar formdaydı ki Türkiye listesinde hem uzun atlama hem üç adım hem de yüksek atlamada aynı anda bir numarada yer almıştı Murat Ayaydın bin dokuz yüz doksan bir yılında. altmış iki numarada yine bir atlama branşından unutulmaz bir Türkiye rekoru Muhittin Akın'ın dört sıfır biri. otuz yaşındaydı bu dereceyi yaptığında Muhittin Akın, yıllardır uğraştığı dört metre barajına o gün Ankara'daki atletizm bayramı esnasında ulaştı ve ondan sonra da zaten amacına ulaşmış oldu. Birkaç yılda atletizm yapıp sporu bıraktı. Muhittin Akın bin dokuz yüz otuzların sonu ve kırklı yılların en büyük Türk atleti belki de. Dünya listesinde seksen numaradaydı o yıl yaptığı dört sıfır birlik derece. Balkan rekoruydu aynı zamanda. Tam on bir yıl boyunca kırılamadı bu derece. Ee, üç elli beşten aldığı Türkiye rekorunu on yıl önce dört sıfır bire getirdi ve o rekor da dediğim gibi bin dokuz yüz altmışa kadar, kırk dokuzdan altmışa kadar listede kaldı. Bu rekorun özelliği demir sırıkla yapılmış bir rekor olmasıydı. Yani demir sırıkla bu performansı yapmak hakikaten akıl alır gibi değil. Bugünkü fiber sırıkla herhalde rahatlıkla beş metrenin üzerine, e, denk gelebilir o performans. O yüzden dört sıfır birlik bu derece bin dokuz yüz kırk dokuz yılından çok çok önemli bir kilometre taşı Türk atletizm tarihinde.
Türkiye rekorlarından gidiyoruz. Listemizin bu bölümünde arka arkaya Türkiye rekorları var. Bu kez de iki bin on iki yılındayız yine. Merve Aydın'ın kırdığı Türkiye rekoru. Ee, Türk atletizm tarihinin bence, e, kadınlarda orta mesafelerin gelmiş geçmiş en yetenekli ismiydi belki de ama, e, kariyerini kısa kesti. E, farklı işlerle uğraştı. Bence devam etse atletizme çok daha iyi dereceler yapabilirdi ama o, e, biraz şöhret yolunu seçti bildiğiniz gibi. E, Merve Aydın, e, en iyi olduğu zamanda iki bin on iki yılında iki sıfır sıfır yirmi üçlük müthiş bir, e, Türkiye rekoru kırdı. E, Minsk'teki Belarus şampiyonasında, misafir olarak yarıştığı Belarus şampiyonasında yarışı birinci bitirmişti zaten ki Belarus'un çok iyi sekiz yüzcüleri var. E, o atletlerin arasında iki sıfır sıfır yirmi üç ile Londra Olimpiyatlarına gitmeden hemen önceydi bu yarış, bir ay önce. E, dünya listesinde de o yıl elli ikinci sırada yer almıştı Merve Aydın. Ama ne yazık ki Londra Olimpiyatlarında, e, pek bir derece yapamadı ama yine manşetlere çıkmıştı. Zira kendisine kramp girdiği yarışta yürüyerek tamamlamış ve bir süre öyle konuşulmuştu ama bana sorarsanız iki sıfır sıfır yirmi üç, e, ondan çok çok daha önemli bir, ikonik bir andı Merve Aydın'ın kariyerinde. Evet, böylece listemizin bir bölümünü daha tamamlıyoruz değerli atletizm severler. Bir başka bölümde tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.